Arkadaşlar bugün balık oyunu oynuyoruz. Bu balık oyunumdaki ilk videom derken bir dakika. Arkadaşlar balık oyununu oynuyoruz. Bu oyunda altı atıyorsun. Şuradaki bakkallardan falan bir şey atıyorsun. Bunu da şey yapıyorsun. Şu anda par yüz elli sekiz T L gelecek. Buradaki şeylerden de daha şanslı şeyler çıkıyor. Mesela burada buralarda şuradaki sarılının şansı yediymiş. Buradaki üç. Buradaki on. Şuradaki kara delikte de yirmi. Sen, sen bu da para veriyor. Bakın arkadaşlar üç yüz yetmiş oldu param. Oltamın da seviyesini yükselttim. Oltama da bakacağım ben. Ben şunu yapmak için birini lazım. Bakalım bunun özelliği. Bunda on şanslı şey çıkıyor. Oğlum neden bu kadar her şey pahalı? Kanala like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse buradan da tutayım kutuyu. Bir şey gelecek. on yedi neyse. Bana köpek balığı çıkmıştı arkadaşlar. İyi tutturamadım. Arkadaşlar yirmi iki çıktı. Arkadaşlar videoya şimdi devam ediyoruz. Şimdi ondan iyi şeyler çıkıyor arkadaşlar. İyi tıkladım. yirmi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. yirmi iki çıktı. Güzel balıklar çıkıyor. Burada daha fazla galiba kötü bir şey çıkacak. on sekiz. kırk dört çıkınca güzel bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şunları bir kasaba gidelim. Şunu o sonra yaptır. Bir balık.
on sekiz, on altı. iki yüz T L daha biriktirirsek on şans yedi yüz T L daha yaparsak, yani iki yüz T L daha şans şeyini alabiliriz. Ucum şey var ya arkadaşlar şuradaki. yirmi çıktı, güzel. Arkadaşlar yanlışlıkla buna tıkladım. Neyse yirmi iki çıktı en azından. kırk dört falan hiç çıkmıyor ki. Ne kadar tutabildiğim kadar havada tutacağım. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Azıcık daha tutacağım. Şans şeyi çıktı mı ya? Ben şans şeyinden kırk dört çıkarttım. Burada da balık, balıklar kalmış. Burada da kalmış. Burada var mı? Şuraya atayım. Default. Default yapınca neden sürekli yirmi çıkıyor? Yeniden iyi kötü yapayım. Bak yirmi çıkıp duruyor. Şimdi ne çıkacak? Şimdi de yirmi. Sürekli yirmi çıkıyor. Arkadaşlar şimdi yirmi dört çıktı. Bayağı kasıyor. Bayağı uzağa gitti oldu. on bir çıktı şimdi. Şimdi bir tane ekstra. Şimdi çok iyi daha. Al, bundan on yedi çıktı. Hem buradaki balıklarımız biriksin. Gidip geliyorum. Gideceğim şimdi.
Arkadaşlar videoyu şimdi mola vermiştik. Şey yok. Şanslı yer. Neden yok? Burada da balık varmış. Şimdi bunu şey yapacağım. yüz kırk T L. seksen üç T L. Buradaki balığı alak. Biriktirdiğimiz oradaki balıkları da alak arkadaşlar. Şuradaki kasaba bırakayım arkadaşlar balıkları. Şurada yeni olta şey alacağım, olta şeyi. Ben bunu, bunu çok merak ettim. Siyahlısını aldım. Bakayım nasıl bir şey olmuş arkadaşlar. Ben neden onu takmıyorum? Takıyorum. Hem takıyorum. O sarılıdan da şanslı olmalı. Bir test edelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Daha da uzağa gidiyor. Arkadaşlar iyi tuttum, yirmi dört çıktı. Bir daha tutak, belki köpek balığı bu videoda çıkartabiliriz. Ama buradaki balık siyahlı palyaço balık. Şimdi on iki çıktı ama güzel de tutturacağım. Şimdi de yirmi dört çıktı. Acaba siyahlıya oluş, ulaşınca ne çıkar? on iki çıktı. Arkadaşlar video bu kadar da kanala like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.